Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Doktorum kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta yüz gün hayatta kalacağız ve bize o yüz gün içerisinde çeşit çeşit zombiler saldıracak ve yanımda Elif Asel var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Hazır mısın zombilerden hayatta kalmaya? O zaman ben şimdi en köşeden oyunu kuruyorum.
Hazırım.
Arkadaşlar buradan iki kişilik oyunu kuruyoruz. Ee, Wave'i birden başlatalım.
Abi bence beş kişilik yapsaydın ya.
Katıl hemen. Hemen katıl ve oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Bu şekilde Roblox videolarının devamı için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Oynamayı istediğiniz oyunları da yorumlara yazabilirsiniz. Öyleyse başlayalım. Şimdi oyunumuz başladı arkadaşlar. Oyunda yumrukla da savaşabiliyorsunuz.
Abi ben silahla vuracağım.
Silahla da var. Ben de silahla oynayacağım. Bu arada ben oyunu genelde iç kameradan oynuyorum arkadaşlar. Şu şekilde zombileri sırayla öldüreceğiz. Aselcim birazcık hızlı mı öldürsem? Bir şey diyeceğim. Bir sıkıntı var. Bu zombiler çok zor ölüyor ya. Niye bu kadar zor ölüyor bunlar?
Abi bunlarla tek atıyorum.
Ha, o tek atıyor ama yakından savaşmak sıkıntı arkadaşlar. Bu arada ben oyunun sesini kısmamış mıyım? Bir dakika, buradan gun damage diyoruz. Hemen oyunun sesini kısmak istiyorum, bir dakika.
Abi sürü gelecek.
Müzik sesini kıstım arkadaşlar, tamam. Abi oy, bir dakika, bir dakika, bir dakika, sürü geliyor. Aa! Sürüye ölmek istemiyorum. Heh. Dur, tabancam geri gitti elimden.
Abi.
Hemen şunları bir öldürelim.
Aha dur, kutu geldi.
Oyunda oyun şu an gerçekten bir tık zor öldürüyor. Bakalım shotgun geldi. Bu shotgun işe yarıyor.
Abi bak bana bu geldi.
Bir dakika abicim, bir dakika. Hemen şunu çektik. Ne geldi?
Bak.
Oo, bende de pompalı var işte. Evet, şimdi daha zor zombiler geliyor arkadaşlar. Bam bam.
Bam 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 bam.
Bu, bu pompalı gerçek anlamda tek atıyor arkadaşlar. Bayağı uzaktan da tek atıyor hem de. Bu pompalı çok iyi ya.
M P beş gelsin istiyorum.
M P beş de güzel. Evet.
Pistol gelip duruyor ya.
Ee, gun damage. Buradan arkadaşlar yükseltme seçebiliyoruz. Move speed, gun damage, clip. Ben şarjör şeyi seçiyorum. Mermi sayısı daha fazla olsun diye onu seçiyorum. Şuradan değiştirelim mermimizi. Zombiler gene geldi. Patlatıyorum. Zombilerin beynini patlatıyorum.
Aa kalp kalp.
Öldür kardeşim onları. Öldür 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 öldür. Hemen şunları da toplayalım arkadaşlar.
Abi senin silahın.
Şöyle pompalı gerçekten işe yarıyor. Ana burada burada <laughs> sürüngen zombi varmış.
Abi bana bu geldi.
Onu hiç biz görmedik bu arada.
Bana böyle tarayan silah geldi.
Şimdi gun damage. Gene gun damage aldım. Sana otomatik silah gelmiş.
Sen o, sen o taraf, ben bu taraf.
Evet. Evet tamam. Fark, fark etmez. İstediğimiz tarafa bakabiliriz. Tamam, sen bu tarafa bak, ben şu tarafa. Bam. Zombiler <laughs> benim pompalıyı görünce geri dönüyor arkadaşlar. Burada zombileri öldürdük.
Allah abi yardım et.
Aha. Oto shotgun geldi bana. Oto shotgun geldi. İki... Allah kızım, niye öldüremedim buradakileri?
E ne yapayım, mermim bitti.
Ya ha, hani sen bu taraf ben bu taraftı. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu oyun beş kişiye kadar oynanabiliyor. Siz de bizlere katılmak isterseniz Roblox'tan bizi ekleyebilirsiniz. Benim adım Oyun Doktorum yazarak ekleyebilirsiniz.
Kevo.
Asel de şu an Kevo ablanızın hesabında tabii ki de. Oo, bu pompalı neymiş böyle? Abi çok iyi bu.
Aa, abi şey kutu geldi. Bay bay, ben aldım kutuyu.
Dur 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 kutuyu kutu.
Ne olur M P Ay bu ne ya?
Hadi hadi. Of. Arkadaşlar bu arada bir de minigun tarzı bir silah var bu oyunda. Gerçekten efsane, ne diyor? Biz can alalım.
Abi bana şey çıkıp duruyor hani böyle şey maymuncuk maymuncuğa benzer bir tane şey var ya.
O ne oluyordu ya? He şey levye levye.
Bir şey bakın maymun levye çıkıyor işte.
<laughs> O çıkıyor he, anladım. Maymuncuğa benzer bir şey var ya diyor.
Ay abi arkana bak.
Tamam abim, arka tarafta sen bak, ben bu ta- iki taraf birden mi öldüreyim ya?
Üç kafalı.
Hop şunları öldürdük. Aha geldi. Oo patlayan gelmiş.
Patlayalım.
Abi lan lan çakiler. Oğlum ne ayaksınız lan? Kız kardeşimi rahat bırakın. <laughs> M P beş geldi bana bu arada.
Arkadaşlar şu alttaki şey vida var ya, neydi onun ismi?
Anahtar simgesi.
Anahtar simgesiyle abimle yarışıyoruz arkadaşlar. Kim daha fazla?
Senin ne kadarın var şu an? Benim altmış altı binim olmuş arkadaş.
Oha!
<laughs> Bizim altmış altı binimiz oldu. Kızım öldürsene şunları.
Oha abi sürü geldi.
Of bu pompalı ne lan böyle? Üf.
Ya
Bom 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 sıkıyor arka arkaya.
abi M P beş alırsa net al.
Dur geldim geldim. <laughs> Abi aha mermi fulleme de aldık arkadaşlar. Bayağı iyiyiz.
Abi bana niye vermedin onu?
Fire rate'imizi de yükselttik. Ateş hızımız yükseldi. Bu oyun gerçekten çok güzel. beş kişiyle daha eğlenceli oluyor. Ve biz şu an kolay, yani daha kolay zorlar gelmedi bile arkadaşlar.
Dalga yedideyiz arkadaşlar.
Bir de aynen dalga seviyesi yükselttikçe bir zorlanıyor oyun. Oyun bir zorlaşıyor, bir zorlaşıyor. Bak Asel şu an ölmek üzere. Bak bak. Orada ölecek. Orada ölecek şimdi.
Allah! Ay.
Kaç kaç. Aha Asel öldürdüler. <laughs> Asel daha bu seviyeden öldü arkadaşlar bak.
Canlandır.
Sürünüyor orada, sürünüyor. Şimdi oyun bittiği zaman otomatik olarak kalkacak diye Asel'i kaldırma gereği duymadım. Baba <laughs> havada taklalar atıyor.
Ya üf abi ya.
Şimdi onuncu wave geliyor ve en zor yaratıklar burada geliyor arkadaşlar. Bakın şimdi.
Arkadaşlar inşallah bize şey gelmez.
Bak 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 geliyorlar. Allah ekrana bak nasıl titriyor, ekrana bak. Big Boss geliyor şimdi kesin.
Mermi mermi fullmeme aldım.
Kesin Big Boss geliyor şu an. Allah geliyor geliyor, bu tarafta geliyor, bu tarafta geliyor. Şunları bir şunları bir.
<gasps> Boss geldi.
Aha geldi boss. Boss'a vuruyorum shotgun'la. Shotgun'la çok iyi vurdum, çok iyi vurdum boss'a. Boss'a vur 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 vur. Oh, oh.
Abi boss'un arkasında dur.
Boss nasıl vuruyor lan öyle? Of, bu, bu var ya, üçe bölünen karakteri sevmiyorum ya. Küçük yanında Chucky'leri geziyor ya. Baksana şunun tipe.
M P beş istiyorum ya.
Oha bana ne geldi? beş to L skill. Hepsine beş. Oo hepsine beşer tane veriyormuş.
Hadi gel gel.
Dur. Oğlum vurma lan. Chucky. Chucky <laughs> hala bizi kovalıyor ya. Manyak ya. Ne geldi? Kötü bir tane key geldi. Arkadaşlar şu an ikinci güç, ikinci alana geçtik. Burada daha zorlu yaratıklar geliyor.
Arkadaşlar eminim ki şey bir tane böyle yüzünde şeyler akmış bir tane boss gelecek. Eminim oynadık bir kere.
Evet, e, gitgide gitgide zorlaşıyor arkadaşlar. Şimdi daha zor yaratıklar gelecek şimdi.
Bir kere kırk dalgaya veya elli dalgaya kadar.
Tamam bu taraf benim, hadi o taraf senin. Hadi o tarafa sen bak. Ben buradakileri öldürüyorum. Of of, arka arkaya bu pompalı çok iyi ya. Oo patlayan da geldi bu arada. O tarafı öldüremediğin zaman söyle ki ben bakayım o tarafa.
Bak.
Abicim öldür <laughs> öldüremediğinde iyi ki söyle dedim sana. Bir döndüm arkam zombi dolu arkadaşlar. Asel'e güven olmuyor hiç. Dur. Ee, mermi boyutumuzu büyüttük.
Ya ne yapayım, M P beş gelmiyor bana.
Ne gelmiyor?
M P beş.
Ya boş ver M P beşi. Pompalı en güzel arkadaşlar. Pompalı çok iyi.
Neresi güzel bu?
Gene bu tarafa ben bakıyorum. O taraf sende.
Of tek atıyor.
Ben, ben daha gelmeden vuruyorum arkadaşlar adamları.
Şu an. Aa, pistol geldi bize de. Pistol hiçbir işe yaramıyor ya.
Ne olur M P beş, ne olur M P beş.
Dur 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 şuradaki.
Oha!
Ne oldu?
M P beş geldi.
Lan arkan geldi, arkan geldi, arkan geldi. Çok kalabalıklar. <laughs> Bu kız var ya M P beş alacak diye ölecek şimdi ya.
Tamam abi. Vallahi M P beş aldım.
Lan yanında küçük Chucky var.
Küçük çek.
<laughs> Bu arada mermi mermi çantası bulursak tamam, mermi çantası bulursak benim mermiye ihtiyacım var.
Tamam abi, bu sefer bura bende. M P beşim oldu.
Şöyle bir şey. Oo, hepsini silaha bastım. Hepsini silaha bastım. Olamaz ya.
Abi diğer tarafa bak.
Bütün can, hız falan her şey sıfırlandı bende arkadaşlar şu an.
<gasps> Abi buna niye vuramadım ben?
Of of of, ne patlattım ne patlattım ben buradaki. Abi görmeden öldürüyorum. Lan ne oluyor? Senin taraftaki zombiler bana geliyor ya. Şş, ya kızım öldürsene şunları. <laughs> Hepsi bana geldi ya.
Heh. Ne olur ne olur.
Allah Allah, neyse tamam, hepsini öldürdük arkadaşlar. Hepsini öldürdük. Asel'in canı bayağı düştü.
Yine gel.
Benim canım da yüzde yetmiş beşe düştü.
Abi ben bu küçük çakileri var ya.
Şu an benim silah mermi basılı bug'da kaldı. Kaç mermi basıyor lan? He tamam. Ee, burada, burada benim hiçbir işime şu yarar belki. Geriye kalan hiçbir şey işime yaramıyor çünkü. Silaha bastık. Silah şu an var ya çok sağlam vuruyor arkadaşlar. Benim silah. Baksanıza tek atıyorum direkt. Direkt tek atıyorum. Direkt patlatıyorum ya. Asel'e gidiyorlar bu arada <laughs> hepsi. Abi arkadan da geliyor.
Abi senin senin zombilerin bana geliyor.
Asel'e <laughs> Asel'e yardım edelim bari. Asel bunları öldüremeyecek gibi yoksa.
Abi ben bu küçük...
Dur dur dur. Şöyle. Küçükler gerçekten can sıkıcı arkadaşlar. Çok hızlı hareket ediyorlar bir de. Bir de minicikler ya. Nereye sıkacağını anlamıyorsun. Yerdeki sürüneni de öldürelim. Şuradakini de öldürelim. Hepsini ben öldürürüm ya. Kaç kişi öldürmüşüm? yüz doksan yedi tane zombi öldürmüşüm arkadaşlar.
Nereden bakıyorsun?
Ondan dolayı şeyde tabda yazıyor. Sen daha otuz bir tane öldürebilmişsin. Benim pompalı çok işe yarıyor arkadaşlar.
Ben göremiyorum.
Birkaç kez de M P beşi deneyeceğim size göstermek için. M P beşte de bayağı iş yapıyor arkadaşlar. Böyle sıkabiliyoruz.
Ay.
Hop dur dur dur. M P beşin mermisi hızlı bitti yalnız. Biz şarjör büyütme daha almadığımız için M P beşin mermi bir tık hızlı bitiyor.
<gasps> Abi sen ne yapıyorsun?
Şöyle. Şöyle arkadaşlar ölür müsünüz lütfen? Zombi beyler. Oo, bir tane çılgın var. Bu çıl çıl. Oh, şey geldi. Şey geldi. Minigun geldi. Minigun geldi. Abi, abi bahsettiğim silah buydu arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Şuna bir bak. Abi bir sıkmaya başlıyorsun. Saniyede on mermi atıyor ya.
Abi ne yaptın ya?
Şuradan heal aldım vallahi. Minigun'ı kaptık arkadaşlar. Minigun'ı kaptık. Şimdi minigun'ı boss'ta kullanacağım ama. Minigun'ı Wave yirmide kullanacağım arkadaşlar. Şöyle şunları bir öldürelim. Şöyle şuraları bir patlatalım. Şuradaki zombileri. Yardım lazım mı? Yardım lazım mı?
Evet.
Sen, sen öleceksin gibi. Oo, boss şeyler geldi. Büyükler geldi. Büyükler geldi. Dikkat et, dikkat et. Şöyle koşalım şu tarafa doğru. Abi biri patladı lan. Ne oldu öyle? Dur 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 dur.
Ben patlattım M P beşle.
Senin canın çok az bu arada. Dikkat et. Yardım ediyorum sana. Onlara da vurdum. Abi çok hızlı gelmeye başladılar arkadaşlar. Tamam, şunları da öldürdük. Mermimizi de basalım. Silahta merminin sayısının fazla olması çok işe yarıyor. Reload speed mesela. E, yeniden doldurma speed'i çok önemli arkadaşlar. Şimdi geliyorlar bak. Şuradan bam bam koyacağım şimdi. Daha çıkmadan öldüreceğim bunları bak. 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 Daha çıkmadan öldürüyorum bak.
Daha, <laughs> daha gelen Allah arkadan saldırıyorlar. Asel arka tarafa tam olarak bakamadığı için arkadaşlar. Ondan dolayı bana arkadan da dalıyorlar şu an bir yandan. Şunları bir öldürebilirsem tamam. Hadi Asel yapabilirsin Asel. Oy, Asel'in yanında gene biri patladı. <laughs> Asel, Asel bir yandan kaçıyor bir yandan vuruyor. Şunları da bir yok edelim. Tamam. Ne oldu?
Öldüm.
Öldürdü mü seni bu psikopatlar? Tamam şimdi doğarsın yeniden çünkü bu wave bitti. Değil mi? Bakayım. Bakayım. Hani wave bitmedi mi? Sen niye kalkmadın? Ah kalktın tamam.
Kalktım.
Arkadaşlar wave bittiğinde otomatik olarak kalkıyor. Ee, clip size. Evet şarjör seviyesini yükseltelim. Aha on sekizinci wave geliyor ve galiba büyükler geliyor şu an. Patlayıcılı dinamitliler birazcık sıkıntı. Hem alev yayıyor etrafa. Şurayı bir patlatalım. Arka arkaya mermimizi basmaya devam ediyoruz.
Allah!
Dikkat et dikkat et, patlayıcılığa geldi. Ben şunları bir öldüreyim şuradakileri. Arka arkaya koydum arkadaşlar.
Abi benim arkamda patlayıcı duruyor ya.
Abi burası ya yanıyor yanıyor ya. Sen ne yaptın bunlara ya? Dur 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 şunları da bir öldürelim. Of of oha kalp geldi. Kalbi geldi, kalbi de aldık arkadaşlar. Şunların üstüne çıkılsa çok güzel olacak. Ama çıkılmıyor. M P beş geldi. M P beş hiçbir işimizde yaramayacağı için öldürdüm.
Ya abi ben bu çakileri var ya.
Vallahi çakileri ben de öldürdüm. Dur. Tamam. Şimdi on dokuza geçtik arkadaşlar. Burada ne işe yarar? Gun damage'imiz işe yarar. Gun damage'i otuz üçe bastık. Sol altta neye kaç bastığımız görünüyor.
Abi ölüm büyücüleri geliyor.
Ne geliyor?
Ölüm büyücüleri.
Ha şu can verenler. Önce arkadaşlar bunlar can veriyor.
Evet.
O yüzden önce onları öldürmek gerekiyor. Can verenleri öldürürseniz diğerleri daha kolay ölüyor arkadaşlar.
Ben ilk başladığımda oyuna diyordum ki neden ölmüyor bu bosslar?
Yoksa diğer... Aynen neden ölmüyor neden ölmüyor diyorduk. Meğerse arkadan can veren bir tane cadı varmış.
Büyücü.
Büyücü aynen. O can verdiği için yaratıklar ölmüyormuş arkadaşlar. Biz onu tabii çok sonradan öğrendik.
Arkadaşlar bir dahaki sefere doksan dokuz gece oynamamızı istiyorsanız.
Şöyle şöyle hemen hepsini öldürüyoruz. Bam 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 bam. Oy! <laughs> Asel'in dibinde gene biri patladı.
Oy.
Asel galiba ölecek. Bu ne lan?
Gel.
Çığlık atan on dokuz seviye.
Benim hep...
Hemen şöyle.
Ay abi beni bu küçükler öldürüyor.
Aha. Arkadaşlar yirmiye geçiyoruz ve ne zamanı biliyor musunuz?
Boss.
Minigun zamanı. Minigun'ımı kullanacağım şimdi. Hazır mısın Asel?
Abi boss gelmedi.
Dur. Dur. Boss gelene kadar kullanmayacağım.
Ay geliyor geliyor geliyor.
Dur. Boss gelene kadar minigun'ı kullanmayacağım. Ondan sonra minigun'ı kullanmaya başlayacağım. Tamam mı?
Abi gelmedi.
Allah çok kalabalık geliyor oğlum. Minigun'ı direkt kullansam mıydım acaba? Ya da dur. Boss gelince kullan. İşte boss geldi arkadaşlar. Minigun'ımı kullanıyorum.
Net cadı geldi.
İşte bu, işte bu. Dur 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 dur. Boss'a vuruyorum, boss'a vuruyorum. Abi boss'a işlemiyor bile. Oğlum lan bo lan dur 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 patlama. Abi. <laughs> Abi bunlar çok güçlü. Asel ben boss'a vuruyorum, boss'a vuruyorum hadi. Kulaklığım çıkmak üzere lan korkudan. Bir dakika şunları da bir öldürebilirsek ölmeden. Hadi hadi oğlum hadi oğlum yaparsın Umut. Abi minigun minigun çok hızlı vuruyor.
Ben vuruyorum.
Öldürüyorum öldürüyorum. Ölmek üzere ölmek üzere ölmek üzere.
Ben de öldürüyorum arkadan.
Öldürdüm öldürdüm valla.
Abi sen öldürmedin, arkadan ben de vuruyordum.
Tamam. Hayır ben öldürdüm. Ben minigunla vurdum öldürdüm. Ne arkası vallahi hallettik arkadaşlar. Bakayım yirminci wave'de bitti mi? Evet arkadaşlar bir sonraki bölüme de geçtik. Buradan şimdi Clip size diyoruz ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Çünkü bayağı ilerledik. Artık sırada otuzuncu bölüm var. Artık onu da bir sonraki bölümde oynarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Asel'e de yanımda bulunduğu için teşekkür ediyorum. Böyle Roblox videoların devamı için like atıp kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Tintine de basın.
Görüşürüz. Bay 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 Asel.
Bay bay.